İsmim Umut Eren DEMİRCİ. bin dokuz yüz yetmiş sekiz İstanbul doğumluyum. Resme hep başlamıştım yani. Var olduğum zamandan beri, kendim bildiğimden beri resimle, çamurla hep bir iletişimim vardı. Hep devam eden bir durumdu yani. Hani ne zaman başladığımla ilgili bir fikrim yok. Çünkü kendim bildiğimden beri bunlarla ilgileniyorum. Yani bir parçası gibi hayatımın. Sabah kalkmak gibi, akşam yatmak gibi. İnsan hayatını hiçbir şeye adamaz. Yani adamak diye bir şey yok. Yani ben bunu yapayım, ölsem de yapayım diye bir şey yok. Öyle söyleyeyim. Ben sadece sevdiğim için tekrar eden, hayatımda düzenli tekrar eden bir şey haline geldi. Ama bu kendiliğinden, yani öyle kararla alınacak. Mesela kimse yarın karar verip bir şey olamazsın yani. Hani onu yaşıyorsun yani. Kendi hayatının bir parçası gibi yaşıyorsun. Karar vermedim. Zaten var olan şeyi sadece geliştirip hayatımın düzeni içerisinde kurulu, kurulan sistemin, oluşan sistemin, gelişim sürecinin içinde büyümesine neden olmuş olabilirim. Fırsat bulmuş olabilirim ya da hani bunu yapabilecek fırsatı bulmuş olabilirim. Öyle. Evimizin bahçesinde çamurdan kuşlar yap- yapıyordum sürekli. Her gün sürekli çamurdan kuşlar yapıyordum. Sonra benim e, biraz daha benle yaşıt olan bir ablamın oğlu var. O bir gün kuşlardan bir tanesine böyle çivi saplayıp ip bağlamış, tamam mı? Onu böyle pencereden sarkıtıyor. Kediler de ona saldırıyor. Yani o kadar realitesi yüksek. Kediler onun kuş olduğunu düşünüyor ve saldırıyorlar. Biz tabii bunu oyun haline getirdik. <laughs> Düzenli olarak bununla böyle oynamaya devam ettik bir süre. Ama ben işte o çamurdan kuş yapma hikayem hiç bitmedi. Hala mesela e, şeyde yani bir şey üretirken o kanatlı formları çok kullanırım. Çok severek kullanırım. Ve çok ez, artık bilerek, bilinçli olarak yani herhangi bir e, canlıyı tıkır tıkır çalışabilirim. Yani çok ezberimdedir. E, Kadıköy'de şans eseri bir resim atölyesiyle karşılaştık ve içeriden ders almak için, bilgi almak için içeriye girdim, konuştuk. Dedi ki seni biz güzel sanatlara hazırlayalım.
Ee, çalışmaya başladık birlikte. Sonra ben orada çok huzur bulamadım ama e, kendi arkadaş çevremde tanıştığım Ercan Hoca, Ercan Dağ'la birlikte onun atölyesinde devam etmeye başladım resim çalışmaya. Orada bütün gelişim sürecini ve profesyonel, işte bilgi sahibi olduğumuz, profesyonel demeyelim de yaptığımız şeyle ilgili fikir ve bilgi sahibi olmaya başladığımız zaman da Ercan Dağ Hoca'ya dayalıdır yani. Onunla beraber çalıştık. Bundan önce Kadıköy'de yaklaşık on yıl boyunca bir atölyemiz vardı. Orada resim, heykel, hobi dersleri veriyorduk, çalışıyorduk. Kendimiz de iş üretiyorduk. Orası bayağı bir, yani on yılın üzerinde bir geçmiş. Yani buranın temeli oradan başlatıyorsak, yani işle beraberse evet on beş yıla yakın bir süreci var. Kadıköy atölye zaten birine aitti. Ben orada öğrenci olarak başladım. Sonra asistanlık yapmaya başladım. Sonra kendi atölyemi açtım. Yaklaşık bir on yıl kadar kendi resim atölyemde kendim çalıştım. O süreçte de işte resim sergilerine katıldım. Kendi bireysel sergilerim oldu. Onları çalıştım. Ee, ondan işte sonra evlendim ve buraya taşındım. Buraya taşınınca da bu atölyeyi açtık. Bu atölye biraz ticaridir. Biraz da sanatsal niteliği vardır. Yani kendi ürettiğimiz şeyler de var. Piyasanın düzenli bizden talep ettiği yaptığımız şeyler de var. Yani hepsine sanat demek çok doğru olmaz ama temeli itibariyle sanat diyebiliriz. Yani hani bir ürünün, işte buradaki herhangi bir ürünün tasarımı sanat, evet. Ama ondan sonra o seri üretime geçtiği zaman niteliği ticari oluyor. Yani çok sanat olmuyor. Yani şöyle düşünün, bir arabanın projesi sanattır. İmalatı artık ticaridir yani. Hani sanatsal değeri yoktur. Ama onun tasarlanması, hayata geçen ilk yapılan ürün sanattır. İlk başlangıcı. Kullanılabilir bile olduğunu düşünmeden onu yaparsınız. Hani ona yeryüzünün ihtiyacı olduğunu düşünürsünüz ve üretirsiniz. Sonra o hayatınızda bir yer, alan kaplamaya başlar ve daha fazla insana ihtiyaç duyduğunda o sanat olmaktan çıkar. Bu ama bu tek bir resimse o sonsuza kadar sanattır, evet. Ya da tek bir heykelse o sonsuza kadar sanattır. Ama aynısından yüzlerce varsa, bir tişört baskısı gibi ise o bir sanat değildir yani. Öyle.
Bir gün yirmi dört saat, yirmi dört saat içinde kaç tane insanla muhatap olursanız hayatınızı o kadar insana bölmüş olursunuz. Tabii ki o sizin bireysel olarak e, tercih ettiğiniz şeylerle ilgilendiğiniz süreleri hep kısaltır. Yani evli olmadan önce on saat resim yapıyorsam şimdi belki ayda bir saat resim yapıyorumdur. Çünkü çocuğumla ilgilenirim, eşimle ilgilenirim, dışarı çıkarız. Çünkü birlikte yapmamız gereken mecburi şeyler vardır. Ya da birlikte o an karar verilen şeyler var. O sizin yapacağınız bireysel şeylerin önüne geçer. Tabii ki engel olur yani. Ressam bir arkadaşım Kenan Çapan'la birlikte bir sergi çalışıyorduk. O sergi çalışmasının bir öyküsü vardı. O öyküyü eşim de kısa film olarak çalışmak istedi. Ve birlikte onu hazırladık. O dönemde tanıştık. Daha sonrasında da işte kısa bir süre sonra da evlendik. Yani birkaç yıl içinde. Hiç gereksiz bir adım atarsınız ya, o da sizin dönüm noktanızdır. Yani yani sabah çıkarsınız, bir kafede çay içmeye gidersiniz. O sizin dönüm noktanız olur. Orada bir gelişim, bir şey olur. Hayatınız değişebilir. Herhangi bir resmi ya da herhangi bir sergiyi bir diğerinden ayıramam. Hani şu çok iyiydi, şu çok kötüydü diyemezsiniz de. Ama şöyle bir şey var. Ne kadar mutlu olacağınız serginin sonunda belli olur. Yani siz ne kadar beğenildiniz, ne kadar insanlar ne kadar süre bunlarla ilgili konuştu. Yoksa oraya toplanıp kahve muhabbeti de yapmış olabilirler. Ya da siz daha bununla ilgili ne kadar değere bindiniz? Bu daha sonrasında sizden talep edildi mi? Yani bir resim ya da başka bir şey talep edildi mi? O zaman o oluşmuş olan dönüm noktasını anında fark etmezsiniz. Siz zaten ilerliyorsunuz yani. Hani bir şey olsa da olmasa da o iş yürüyor. Ama olduğunu hissettiğiniz zaman zaten siz onu yapmış oluyorsunuz. Daha ötesinde yani bir süre sonra anlarsınız. Bu benim işte dönüm noktammış ya da bu benim gelişim sürecimmiş. Zıplama anımmış. İşte bak burada üç basamak atlamışım. Şimdi fark ettim diyebilirsiniz. Ama onları ben bir bütün olarak görüyorum. Çünkü yaklaşık dört yıldır herhangi bir sergi çalışmıyorum. Ee, hazırlık da yapmıyorum. Daha çok istenilen işleri yapıyorum. Daha çok sipariş üzerine iş yapıyorum. Ee, kendi tercihimle, yüzde yüz kendi fikrimle yaptığım pek bir şey yok son birkaç yıldır. O yüzden hani bir öncekilere bağlantı kuramazsınız. Yani o bizi aldı bir yere taşıdı. Şimdi istenileni yaparak yani yeryüzüne üretmeye, vermeye devam ediyoruz. Aklımızdakini, fikrimiz, düşüncemizdekini üretmeye ve yapmaya devam ediyoruz. Yani öyle işte.
Resim de hemen hemen aynı dönemde ve aynı yerde başladı. Biraz tabii ekonomik kaygıyla alakalı. Çünkü dövme yapmak size günlük ihtiyaçlarınızı karşılayacağınız parayı kazandırır. Ee, o dönemde de, yani ben bugün resim yapıyorum, aa yarın resim satacağım diye bir şey yok. Ama dövme daha ticari bir zemindir ve size geriye dönüşü daha hızlıdır. O andır. Yaptığınız an paranızı kazanırsınız. Çizgiyi nereye attığımız önemli değil. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi bir duvara, bir tuvale, ya herhangi bir yere bir şey, bir, bir, bir şey yaptınız, bir şey çizdiniz, güzel bir iş çıkardınız. Bir de o çıkardığınız işin nefes aldığını, dolaştığını düşünün. Sizin ulaşamadığınız yerlere gittiğini düşünün. Yani bugün burada işte dövme stüdyosunda bir dövme yaptım. O dövme yarın kişinin omuzunda İstanbul'da, Kadıköy'de ya da Bakırköy'de ya da işte Ümraniye'de bir sokakta geziyor. Yani sizin resminiz birisi tarafından gönüllü olarak sonsuza göre kadar taşınacak. Çok keyifli bir şey aslında düşündüğünüz zaman. Yani yaşayan bir tuval kullanmış oluyorsunuz. Nefes alıyor, hissediyor ve o resmi taşıyor. Hani mecburi taşıyor. Belki satın aldığınız resimden ya da aldığınız, edindiğiniz ya da hediye aldığınız resimden sıkıldığınızda duvardaki yerini değiştirebilirsiniz. Ama dövme sabit. Sizinle beraber yaşlanıyor. Sizinle beraber gelişiyor. Fikriniz değişiyor. Nefret ediyorsunuz ama taşımaya devam ediyorsunuz mesela. Çok sinir bozucu bir şey de olabilir. Çok keyif aldıran, ya ama yapıcısı için keyif verici bir şeydir yani. Şimdi bir tane e, burada yerel bir işletme var. E, bir kompleks bir işletme düşünün. Onun kapı girişine çalışıldı bu. Onlar talep ettiler. Biz de tasarımını yaptık. İşte benzer, e, dünya üzerinde yapılmış benzer nitelikteki e, heykelleri e, takip ettik, baktık, izledik. Ondan sonra oturduk ve çalışmayı tasarladık. yedi buçuk metreye yedi metre ölçülerinde çalıştık. E, işte bu hastalık e, salgın dönemine denk geldiği için bir dönem durduk ama tamamıyla çalıştığımız süre yaklaşık otuz gündür. Yani net otuz günde bitirdik ama işte o durma, çalışmak için izin belgelerinin onaylanması, hazırlanması, bizim işe başlayabilmemiz, gerekli olan e, materyalin, ham maddenin, malzemenin gelmesi falan biraz tabii zaman aldı. Yaklaşık iki aylık bir süreçtir yani.
Şimdi biz, biz çalışırken normalde hani özgün çalışırken resimde ya da heykelde ya da başka işlerde de muhtemelen böyledir. Fotoğrafta da bence böyledir ya da belki sinemada, belki yazarlıkta da böyledir. Ben oturayım şunu yapayım diyerek başlayamazsınız. Yani başlarsınız, o kendisi gelişir. Ben de herhangi bir projeye daha öncesinde değil de ortasında başladığınızı anlarsınız. Yani başladığınız zaman başladığınızı anlamazsınız. Alırsınız elinize kağıdınızı, kaleminizi, yazarsınız, çizersiniz. O bir başlangıçtır ama siz o anda onun farkında değilsinizdir. Yani mesela ben ilk serginin iki bin on üç yılında olacağına karar vermedim. İlk sergi biz oturup çalışırken, resim yaparken öğrenciler, ben hep birlikte bir atölyenin içinde özgün resim çalışıyorsunuz. Ya da günlük egzersizlerinizi yapıyorsunuz. Bir sporcu gibi ya da bir başka bir şey düşünün. Bir müzisyen gibi. Günlük egzersizinizi yapıp çalışıyorsunuz. O arada ürettiğiniz herhangi bir işin diğerlerinden farklı olduğunu düşünüp kenara ayırmaya başladığınızda sergi oluşmaya başlıyor. İşte o dönemde diyorsunuz ki evet ben şimdi bir sergiye hazırlanıyorum. Ama zaten işi yarılamışsınız. Yani iş yürümeye başlamış. Sonrasında eğer bir, bir şey, bir konu e, tek başına bitmiyorsa, onun başka bir şeye ihtiyacı varsa o zaman da o devam ediyor. Yani artarak devam ediyor. Yeni konular, yeni isimler, yeni etiketlerle kendisini geliştirmeye devam ediyor. İşte biz de mesela ilk sergimizde, ilk sergide iki bin on üç yılında ilk bireysel sergide diyelim. Ondan önce birkaç tane iş verdiğimiz e, karma sergiler falan oldu. İlk sergimize başladık. Yani e, hazırlık bayağı bir resim biriktiğinde bunların işte bir sergi değeri olduğunu, nitelikli bir e, adet olduğunu ve bunun sergilenmesi gerek. Bunu paylaşma ihtiyacı duyduğumuzda evet dedik, şimdi hazırız. Ve ben oturdum ona bir öykü yazdım. Dedik ki biz bu sergide hep tek hareketli figürler var ve bu hareketli figürlerin bir sıkıntısı var. Yani hep yalnız. O zaman biz bu yalnızlık sergisi olsun ve yalnızlıkların sebebi. Yani yalnızlığı nasıl tarif edebiliriz? Bir kuytuda, bir boşlukta, bir, bir yoğunlukta figürlerin arkasını da yalnızlığı nasıl ifade edebileceksek onlarla doldurarak, yani bir arka planla ya da bir sistemle doldurarak serginin oluşmasını sağladık. Yani aslında şu anda şunu yapalım deyip başladığımız bir şey olmadı yani. Sonrasında kendiliğinden devam etti.
Ondan sonraki süreçte ben şimdi temel olarak hareketli figürleri çok seviyorum resimde. Heykelde de yani e, figürün hareket etmesi, figürün e, konuşarak değil de hareketlerle bir şey anlatması konusunda çok böyle takıntı yapmıştım o dönem. Ondan sonrasında biz dedik ki yalnız olan insanların hani ne, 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 neden yalnız ya da ne yapmaya çalışıyor bu? Dedik ki bunun bir beklentisi var, bunu anlatacak ama beklentiler öyle sıradan şeyler olmasın yani. Başkalarına göre gerekli olsun ya da gereksiz olsun, ulaşılmaz olsun ya da çok isteyip yapabilme, yapamadığı ya da hiç istemediği ama olduğu şeyler olsun. Yani beklediğini bile fark etmesin. Ne olduğu çok önemli olmasın ya da çok önemli olsun, asla ulaşamayacağını düşünsün ama resmin içinde o beklentisi karşılansın. O zaman işte dedik ki tamam, bu hikayede belli. Yani bunun adı usulsüz beklentiler olsun. Böyle tek düze gitme. İnsanın içinde biriktirdiği bir şey olsun. Yani normalde karşısındaki insan anlatamayacağı bir beklenti olsun bu. Ama bunu resimde hissettirsin, yaşasın. Yani oraya giren insan o resimdeki figürün ifadesinde sıkıntıyı yaşasın. O usulsüzlüğü, o havada uçuşu görsün yani. Anladınız mı? Ondan sonrasında işte biz o usulsüz beklentiler, yani sıradan olmayan şeyler talep ediyor. Bir beklentisi var ve sıradan değil. Bu bunun olabilitesi çok düşük ya ama istiyor değil mi? O zaman ne yapacak o figür? Bu sefer korkacak. Korkacak ama insan korktuğu zaman her insan aynı tepkiyi vermez. Yani yanınıza pat diye beklemediğiniz bir şey düştüğünde herkes ay diye ses çıkarmayabilir yani. Ne olacak? O korkusunu sakince ve belli etmeden, hiç korkmamış gibi gösterebilir. Bir kahraman olabilir içinde. Bunu yaşayacak. Biz de korku sergisinde gülümseyen yüzleri koyduk ortaya. Yani insanlar gülüyor, sakin, daha isterik, daha keyifli duruyor ama serginin adı korku. Korkusunun sonucu, korkusunu belli etmeyen bir korku sergisi yarattık. İnşallah hiç kimsenin böyle korkuları olmadan yaşasın yani. Biz o figürlerin diğer insanlardan farklı durduğunu, daha aykırı durduğunu, daha uzak durduğunu, daha kopuk yaşadığını hissettik. Yani figürün artık e, tamamen bir anatomi değil, yani etten kemikten komple bir insan değil de yüzüyle her şeyi anlatmaya çalıştığını anladık. Ama bunların hepsinin farklı durduğunu, farklı hissettirdiğini, e, farklı yaşadığını, o tuvalin üzerinde bu arada yaşarlar yani. Yaşadığını hissettiğimizde dedik ki bunlar sıradan hayatların dışında figürlerse o zaman ve bunlar tesadüfen gelişmişse, yani kendiliğinden olmuşsa, doğa gibi, hani çoğu zaman yarın yağmur yağacak denir ama yağmaz. Biz her zaman buna alışkınızdır. Ama bunu bir tesadüf gibi görürüz. Ya yağacak, yağmadı ya da yağdı ama yağmayacak. İşte orada da tesadüf sergisini yapmaya karar verdik. Gördüğümüzle yaşadığımız şeyin farklı olduğunu, farklılığında bir tesadüf olduğunu anlatmaya çalıştık. Muhteşem bir şey oluyor. Siz çağırmıyorsunuz ama çözümler akıyor işin içine. Yani gelişiyor, iş büyüyor. İş kendini kaybetmiş. Yani böyle paldır küldür ve güçlü. İşte ona da dedik ki insanın en büyük mucizesi kendini keşfetmesidir. Kendini keşfetmenin mucize olduğunu ve mucizeyi nasıl anlatabileceğimizi düşünüp son sergimizi de hep beraber öyle yaptık. Öyle. Sonrasında biz işte e, Yalova'ya taşındık ve daha bireysel, daha talep edilen işler yapmaya başladık. Burada gördüğünüz gibi ürünler, daha seri ürünler yapmaya başladık ama bu yarın, bugün anlatırken aklımıza gelen şeyin yarın bir sergi olmayacağı anlamına da gelmiyor. Yarın çok enteresan bir fikirle de ortaya çıkabiliriz. Sevilebiliriz ya da çok itilebiliriz. Bu dönemde bir şeyler yaparken üstü örtülen çok insan var <laughs> çünkü. Hani başarılı olmak, olmanıza müsaade edilmeyebilir. Yani yaşadığınız sistem bazen sizi hemen sindirip yok etmeye çalışabilir. Çünkü içinde barındırdığı zaman farklılıklar güç haline geldiğinde diğerinin üstünü örtecek bu sefer. Yani siz iyiyseniz öbürü yok olmak zorunda. Anladınız mı? Öyle yürüyüp gideceğiz kısmet. Sistemin size dayattığı bir fakirlik serüveniniz varsa eğer hayatınızda, siz istediğiniz o en iyi işleri ertelemek ya da uzun vadede yapmak zorunda kalabilirsiniz. Çünkü bugün yani iyi bir fırça almak istediğiniz zaman iyi bir para ödemeniz gerekiyor. Önce onu kazanman lazım. Onu kazanırken çalışıyorsunuz ya, o sizin işiniz olmuş oluyor. Bu sefer yapmak istediğiniz şey hobi oluyor. Ve hobi asla sanat haline gelmez. Yani hobi hobi olarak kalır. Anladınız mı? O yüzden Ee, bir sürü yapmak istediğim şey var. Yani inanılmaz fazla. Sabah akşam uyumadan resim yapmayı isterim. Ama bunun sağlanması için de tabii insanın ekonomik olarak çok güçlü olması gerekiyor. Ee, bir çocuk düşünün. Küçük bir çocuk. Dünya ile ilgili hiçbir tecrübesi yok. Onun her hareketi sanattır. Keşifle alakalıdır. Yaptığı her şey keşfetmek üstüne kuruludur. Ve ortaya koyduğu her şey sanat olur. Bizim de işte yarın bilmeden yaptığımız ama bilinçli olarak sonlandırdığımız şeyler sanat olacak ya. İşte bizim tekrar o çocuk gibi davranabilmemiz için o koşulları da tabii elde etmemiz gerekiyor. Siz de inat edin. İnat çok önemli sanatta. İnat etmek yani. İnat edin, tekrar edin ve mücadele edin. İşte o zaman sanat oluyor. Ve şey, korkmayın. Ee, korkarak yapılan hiçbir şey, korkarak attığınız hiçbir çizginin çizgi değeri olmaz. Korkarak yazdığınız hiçbir yazının yazı değeri olmaz. Korkarak büyüttüğünüz hiçbir hayaliniz gerçek olmaz. Yani korkmadan yaşayın. O zaman iyi olur. İyi şeyler yaparsınız ve büyürsünüz. O zaman yaptığınız şeyler de nitelikli sanata dönüşmeye başlar. Çünkü sizin yaptığınız şey, siz korkmuyorsanız ürettiğiniz şeyler de korkusuz olur. Nazım şiiri gibi olur yani. O zaman güzel olur, sanat olur. Eğer e, fikirle ilgili bir şey oldu, siz içeridesiniz mesela. Kapalı bir alanda tutuluyorsunuz diyelim. Orada o kadar fazla şey düşünürsünüz ki. Yalnızsınız, çaresizsiniz, kapalısınız yani. Oradaki yarattığınız şeyi açık havada, doğada ya da şehirde güzel bir kafede asla yaratamazsınız, değil mi? Öyle. Bazen sınırlar sizin yaratıcılığınızı büyütür yani. Hani nerede ne kadar iyi iş çıkartabilirsiniz? En zor koşullarda, en problemli yerlerde en iyi işi çıkartabilirsiniz. Çünkü o bir çözüm olacak. O çıkacak, siz çözmüş olacaksınız. O yüzden en büyük yaratıcılıklar zorluk anında. Yani böyle canını kurtarmak gibi bir şeydir yani. Uçurumda kaldın. Oradan tırmanmaya çalışıyorsun. O minnacık bir tane kaya var, en sağlamının ne olduğunu denedin, denedin, denedin. Put oradan tırmandın. İşte o çözüm, o çözümü sanatta da yakaladığın zaman aynı sonuca ulaşırsın. Yani kurtarmış olursun, anladınız mı? Yani başarmış olursun daha doğrusu.